Ya geleni boş ver sen. Gel yandaş böyle gel. Fena değil ya yine. elli tane falan var herhalde. Hadi gel tamam tamam.
Şu ortaya düştü, ortaya.
Kılavuz değil mi? Kılavuz ya.
Bir kaldırsana onu. Şu havaya bir kaldır onu ya. Tamam. Kılavuz nasıl oluyor?
Şimdi gelince bakarsın ya da giderken. O biraz farklı diyorduk ya. O da serbest diyor.
Büyük mü o?
Biraz farklı oluyor. Ya torbaya koy şimdi bir daha uçarsa neye sıkacaksın? Nasıl sıkacaksın? Bunlara fazla inmemişim değil mi?
Yukarıya gitme.
Murat görüyor gibi sana yürüdü. Yandaş gel. Yandaş. Al oğlum. Al. Gel. Yandaş. Al. Al. Gel. Gel oğlum.
Buralara bir yere düştü.
Sen gelme.
Kaldır kaldır.
Gitti bırak. Oraya bakak dedik. Acele etme. Oraya bakak dedik. Oyalandık. Erkan ben sana fişek getirdim. Tamam gari.
İşte kayada takıldı. Kaybolsa.
Nerede öttü?
Bir bakın.
Gel tamam.
Şöyle şöyle de bakalım. Serkan şöyle. Az, az sağa inelim. Az sağa inelim. Ondan bak.
Candaş. Bak şurada şurada.
Ne oldu, onda vurdunuz mu lan?
Buradakini aldınız mı? Burada buraya düştü ya. Buraya düşmedi mi?
Ama çok aşağı ama.
Nereye düştü?
Buralara bir yere düştü ya.
Ya şu arada bir yerde havalan. Yok yok şu arayla ya.
Geri av olur da. Kaymış gitmiş şey. Ana. Ben yukarıya mı düştü diyecektim.
Yani oraya görünüyor ya.
Buralara düştü ya. Buraya düştü ya.
Şura var ya da şeyde yani.
Hani oğlum gel gel tamam. Hani oğlum.
Aşağı inmiş olmaz. Yukarıya şöyle düşüyor var ya.
Pıtır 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 düştü ya. Şu ağacın şu taraf.
Ama biz oraya şunun dibinden derken şöyle aşağı düşeceğim. O belki uçacağım. Ama o düştüğüne kendi can çabasına kalktıysa şu taşın, şu kılıfın altına düştü yani, eminim yani.
Ben de eminim ya.
Bu olduğuna göre gitmiş. Vurmadıysa da
Sen düşecek düşecek vurdum dedin onu. O pat düştü.
E fazla mı düştü ya?
Her candaşa bak orada bir kokar abi gibi. Bak ya.
Buralarda var bir şey de.
O sırttan gördüm şöyle gelmedi mi ya o? Ben de şuraya ileri bir yere mi kondu diyordum ona.
Nasıl yaptın?
Dedik ya pişmiş mi demedim ben sana daha bulmadan.
Yakından atmışsın bir de.
Şuradan sıkmış.
Dört numarayla mı atmışsın?
Üç kişi. E, yerken hiç yazlık değil mi demiyor. <laughs> Ne? <laughs> Görürsen dayanamam da. <laughs> Şeyde Ahmet'e yok şimdi Ahmet'i aradım. Dedim gelirsen boş gelme, fişek de getir. Şimdi cihazın birine gitmedik daha.
Emmoğlu canlı canlı yakaladım be, helal olsun be.
Yok kanat kırık.
He. Kanadından mı vurmuşsun?
Gel Candaş. Gel oğlum.
Hiç ısırmıyor da Emmoğlu.
Isırmaz. Bak canlı. Canlı canlı.
Canlı ve kanlı.
Aynen. Yeterli mi? Kaçtırma.
Allah Allah. Bayağı da yağlı emmoğlu ya.